Yok artık dayanacak gücüm kalmadı Perihan. Ya Toprak geldi hastaneden. Ben de oğlumu görmek için aşağı indim, Kevser'le karşılaştık. Ağzına ne geliyorsa söyledi bana.
Toprak da duydu mu?
Hayır, onu odasına göndermişti. Topraktan uzak duracaksın diye nasıl azarladı beni bir görsen Perihan. Ya ben ne yapacağımı şaşırdım. Cevap vermemek için kendimi zor tuttum. Ya bu nasıl bir işkencedir Perihan? Oğlum dibimde ama benim ona dokunmam, konuşmam her şey yasak. Ya ben kendi oğlumu sevip okşayamayacaksam niye geldim ki bu eve? Yaman bana ayrı eve çıkalım dedi. Hiç gelmezdim buraya. Ben niye çekiyorum ki bu işkenceyi?
Kendi çocuğumu?
Perihan dursana bir.
Tamam. Feraye.
Bir sorun yok değil mi?
Yok.
Perihan. Orada mısın?
Buradayım Feraye, ne oluyor?
Kevser. Kapımın dibinde. Duymuş mudur acaba konuştuklarımızı? Bakışları o kadar acayipti ki.
Ay Feraye sen de iyice evham yaptın ha. Sanki o evde sana normal bakan var da.
Ay bilmiyorum, Perihan duydu galiba ya.
Ya duysa çoktan odana gelirdi. Hatırlasana, Toprak'la fotoğraf çekildik diye evi nasıl basmıştı. Oho, şimdiye seni çoktan paralardı.
Ben bilmiyorum, çok tedirgin oldum şimdi.
Ay Feraye ben seni artık tanıyamıyorum ya. Sen pavyonda dediğim dedik delikanlı bir hatunken... en azılısından it kopağı papuç bırakmazken... şimdi evhamlının teki oldun çıktın başımıza ya. Sen bu halde Hasan belasını nasıl halledeceksin? Herif senden dört yüz bin istiyor, dört yüz bin ya.
Of dur Perihan ya.
Caz yapma diyorsun yani.
Bakacağım bir çaresine, zaman isteyeceğim Hasan'dan.
Sonra?
Bilmiyorum Perihan, ben kafamı bir toparlayayım, arayayım mı seni?
İyi tamam canım, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Toprak benim oğlum dedi. Kimle konuşuyorsa artık. Resmen oğlum dedi. Kendi çocuğumu okşayamayacak mıyım dedi. Doğru olabilir mi? Bu nasıl bir kabus böyle?
Servet Bey! Bıraksana çocuğu.
Sen kimsin ya? Çocuğun anası mısın, babası mısın?
Allah kahretsin. Yoksa bunun Yaman sevdası Toprak için miydi? Ben toprağı kullanarak Yaman'a sokuluyor zannederken o Yaman'ı kullanarak toprağa yaklaşıyormuş.
Bir anne olarak için acıyor. Ben seni anlıyorum.
Sen ne anlarsın annelikten? Ah, saçmalama Kevser. Toprak onun çocuğu falan olamaz. Mümkün değil bu.
Sen miydin?
Korkuttun mu? Dalmışsın.
Ya öyle. Toprağı almışsın.
Evet, gördün sen de.
Hı hı.
Rahatladı mı biraz?
Rahatladım. Ne oldu peki hastanede polisler falan? Servet olay çıkarmadı mı?
İstedi ama çıkaramadı.
Korkmuştur tabii polislerden. O gün burada kadınlara yetti gücü.
Feraye,
Hı.
konuşmamız gereken şeyler var.
Olur. Konuşalım.
İstersen dışarı çıkalım. Baş başa kalırız. Sen hazırlan, ben aşağıda bekliyorum seni.
Kevser? Neyin var kızım?
Yok bir şey anne.
Nasıl yok bir şey? Yüzün kireç gibi.
Yorgunum biraz. İki gündür uyumadım ya. Ondandır.
E git uzan biraz. Ne yapıyorsun burada?
Tamam anne. Su almaya gelmiştim.
E biraz uyu, uyu da kendine gel. Hadi bakayım.
Yaman Efendi polisle geldi ha?
Ya bu nasıl kanundur ki anlamadım baba. Daha boşanmadan oğlumu kopardılar benden.
Ağzını hayra aç Servet. Kimse koparamaz toprağı bizden.
E, polisler aldı götürdü ya. Boynumuzu büküp çıktık işte.
Boynunu bükmeyeceksin. Kimse boynumuzu büktüremez. Ben nasıl çıkacağım insan içine? Söyle karına. Ya gelir burada özür diler ya da boşarsın.
E, davayı açarsak toprağı Kevser'e vermezler mi anne?
Davayı ne yapar eder biz kazanırız.
Ya hangi kanun, hangi hakim çocuğu anasından ayırır? Demin gördük işte.
O pavyoncu kadının evinde durduğu müddetçe Toprak davayı biz kazanırız. Ver mahkemeye. Hatta polisle de tespit ettir randevu evini. Kevser de görsün bakalım. Öyle mağrur mağrur bu evden çıkmanın ne demek olduğunu.
Mahkemede elleri güçlensin diye ayrı ev tutarlar, gene kazanırlar davayı. Çocuğu alamayız anne. Pazardan pazara görürüz o zaman.
Torunumu kimselere bırakmam. O benim soyum. Adımın garantisi. Boşanma davasına vardırmayın bu hadiseyi.
E ne yapacağız Kadir? Hem çocuğu kaptırıp hem de yediğimiz laflarla mı kalacağız?
Zoru zorla halledemezsin. Bükülmem kırılırım dersek biz zararlı çıkarız.
İyi de Kevser'e dil dökmenin fayda etmediğini sen de biliyorsun baba. Belki de annem haklı.
Bu boşanma lafını duymak istemiyorum artık ya. Bu Yaman keferesi benim her şeyimi elimden mi alacak ulan? Ne torunumu ne gelinimi kaptırmam ona. Aç kulağını şimdi dinle. Ne yapıp edip karını bu eve getireceksin. İşte bu kadar.
Bakacağız baba. Bakacağız.
Servet Bey. Oldu mu şimdi böyle? Kevser burada, Toprak burada. İçim parçalandı halinize vallahi.
Ne yapıyor bizimkiler Naciye?
Odalarını hazırladık. Ana oğul içeri çekildiler. Servet Bey, benden ne arzun ne isteğin olursa söyle emi.
Naciye, orada Yaman'ın Kevser'in planladıkları bir şey olursa anında haberim olacak. Bahşişin bol olur bak. Kelimesini dahi kaçırma. Bir kelimeyi kaçırma. Oğlumla karımı o evden kurtarmam lazım.
Ararım Servet Bey. Haklısın tabii. Benim de bu evde pek huzurum kalmadı zaten. Sağa sola haber saldım. Bu evin tadı kaçtı.
Aman ha aman. Bir yere kıpırdama. O evde lazımsın bana. Bakarsın ileride bizim ev alırsın.
Allah sizden razı olsun Servet Bey. Kendi anam babam gibi bakarım Kadir Bey'ime, Sırma Hanım'ıma.
Tamam Naciye, hadi hoşça kal.